Bu tadilatı isteyen müşterimize hayırlı olsun diyoruz ve ilk daireyi gösteriyorum. Biz kapılarını taktık. Onlar da düzenleyecek. Bu yaptığımız kapı. Şöyle gördüğünüz gibi kapı kolları böyle kapanıyor, açılıyor. Sallanma yok. Burası öbür kapı. Evet, bunlar da aynı şekilde sert bir şekilde kapanıyor. Güzel. Burası da böyle. Bunları full biz yaptık. Ama buraları biz yapmadık. Buranın kapısını da biz taktık. Şöyle çekelim. Şöyle. Tadilat bir ev bu. Şimdi buraları yaptım. Yaptık babamla beraber. Şimdi diğer daireye geliyoruz. Hem de Efehan Ahşap'ı görmüş olacaksınız. Evet, burası da diğer daire. Evet, şimdilik kapıyı söktük çünkü pervaz takıyoruz. Evet, bu da Efehan Ahşap. Evet. O bu kapıları yaptı. Böyle. Güzel bir şekilde oluyor. Bu tadilat evi kapıları istediler ve kapıları yaptık. Yakın bir zamanda mutfak dolabı veya banyo dolabı gibi bir şey yapacağız buraya. Evet, şu an Efehan Ahşap kesiyor. Evet, şu an parçayı Efehan Ahşap kesti. Evet. Gördüğünüz gibi evi güzelleştiren şeyler aslında kapılar da olmuş olabilir. Buranın kapısı da böyle. Gördüğünüz gibi buranın iki daire burası, çift daire. Dubleks ev gibi. Şöyle kapanıyor, açılıyor. Evet. Makine kullanılıyor mecbur bir şekilde. Evet, bu tadilat evi güzelleştirdik. Bunu isteyen müşterimize hayırlı olsun diyoruz.